28 Kasım 2024 günlerden Thanksgiving. 5. geleneksel Şükran Günü buluşmamızı yapıyoruz. Evet kimler burada? Ben buradayım. Abdi burada.
Evet.
Gel hindi.
Senle gidelim şöyle ya. Yemeği mi gösterelim ilk başta?
Hindimizi gösterelim mi?
Tabii ki.
Hindimiz 18 12 16 pound.
Ve and stuffed.
Aynen stuffed. Şunu devam edelim karıştırmaya.
Ve burada bir sihirli bir yemek yapılıyor şu anda.
Aynen.
Yoktan patates püresi var eden mülayim.
Ee, merhaba. Kapatıyor mu?
No.
No, tamam tamam.
Şey, şey yapmaya çalışıyordum da.
Tek bir kayıt yap. Zaten evde internet kesik şu an. Wi-Fi'miz kesik. Bunu mobil veriden kanala yükleyeceğim.
Tamam çok iyi.
Tamam şöyle yavaş.
Biraz açımız dar gibi geldi. Şey gibi geldi bana ama.
Şey mi? Hı.
Biraz daha genişten mi alsak acaba? Nasıl olur? Yoksa iyidir.
Oyna bakalım orada açıyla.
Okay.
Tamam bu oldu ya. Değil mi?
Bence harika oldu.
Tamam.
Yakından gösteriyorum böyle. Tekrar hindimize. Ve bu da e, bütün bu gördüğünüz güzelliklerin e, sahibi.
Evet Abdi Tennessee'den geldi. Nereden sen bir dakika.
Nashville'den geldik.
Nashville'den geldi aynen. Bakalım diğer arkadaşların yanına gidelim.
Şey oldu masadan kalkıp gidecektim. Yani memnun kalmadı. Ama şu anda bir süre kendimi yönlendirebileceğim bir şey verdim.
Evet. Seyredeyim sana.
Ben sanmıyorum. Tamam bana geçiyor evet. Merhaba Selmancım burada. Bir şeyler sen söylemek ister misin? Hatıra.
Bugün yine bir araya geldik. Senin vesilenle Abdülkadir Mülayim vesilesiyle yine e, eşimizi dostumuzu bir araya getirdin. Çok teşekkür ederiz sana. Bize böyle bir güzelliği vesile kıldığın için. Nasip oldu geldik. Gece başlıyor. Herkes hoş geldi. Teşekkürler.
Evet. Biz de teşekkür ederiz Selmancım. Rohan evimize yeni geldi. Birkaç hafta oldu.
First of all, uh, this is my first Thanksgiving and you know, uh, pardon Türkçe konuşacaktık değil mi? <laughs> E, Bütün arkadaşlar hoş geldi. E, Benim ilk Thanksgiving'im arkadaşlarla ilk şükran günümüz. O yüzden herkese hoş geldin diyorum. E, Özellikle e, Abdülkadir'e e, büyük teşekkürler. Bugün o olmasaydı olmazdı. O yüzden e, sağ ol.
Peki.
Teşekkür ederim.
Peki Romancım. Şuraya mı dönelim? Merhaba.
Merhabalar.
Kim biri mi geldi?
Thanksgiving'lerin vazgeçilmez üyesi Duman mı?
Ben geçen Thanksgiving'de yoktum ama
Aynen Duman.
Ama senin eleman geldi.
Geçen Thanksgiving'de Porto Rico'daydı Duman.
geleneksel
Hadi aman.
evet Porto Rico yok. Aynen Porto Rico'yu geziyorum.
Buzumuz var mı Mülayim?
Kaç mı oldun?
Buzumuz var.
Gençleşmişsin.
Ama yeterli olur mu bilmiyorum. Yenileriz.
Şunlar şimdi soğuk ufak
Geleneksel Thanksgiving
Ha,
Hepsini fiyattan atarsak
Nereden aldınız bunları?
Vava'dan aldık da Vava'da soğuk yokmuş şu an henüz.
Valla. He.
Daha genç kişisel
Ya ben her sene normalde kutu kola söylüyordum. Onu da dolaba atıyordum.
Hmm.
<laughs> Bu sene Rohan dedi ki eve gelenlerden de bir şey iste dedi.
İki gün mesela dinlenme böyle kendimi hissediyorum. Mesela bir Şunları beni görsen belki
Öyle olunca böyle oldu.
Ben de aynı şekilde biliyorsun.
Evet. Esat'cığım sen Black Friday indirimlerini takip ediyorsun. Şöyle gösterelim.
Zara'dan
Yanlış yerlere döndüm.
Zara'dan.
alacaklarım var.
Ne alacaksın mesela?
Ne alacağım? Bir iki kafamda olan bir şey var. Güzel indirime girmiş.
Black Friday nasıl alışveriş yapacağız ya? Zaten çalışıyoruz.
Deri ceket mesela.
Ben Black Friday çok sevmiyorum aslında. Boxing Day daha güzel oluyor.
Peki. Dur.
Black
Yusufçuğuma dönelim.
Bu sene Black Friday
Friday total
Evet.
Merhaba Yusufçuğum. Sen de Nashville'den geldin.
total bullshit zaten.
Evet ben de Nashville'den geldim.
Ama Boxing
Geçen sene iyiydi de bu sene iyi değil.
Bu sene ikinciye tekrardan Mülayim Bey'in hindisini
Bence.
Bu iyi mi ya?
tatmaya geldik.
Şey yapamam ya.
<laughs> Burada şimdi bir toplandık.
yaptık.
Buranın böyle düzülmesi
Yanlar bu. Ben bunlara
Birazdan onu
biraz
tereyağını sürdüm. Şöyle bir
halledeceğiz yani. Bir
kafamı karıştırdı ama.
ıslar yaptım.
hesabını alacağız.
Vuruş yaptın yani.
Sen keser
Bakalım.
Arkana müthiş böyle dümdüz
misin hindiyi?
Ben
gitseydi.
Güzel kızar.
Sen kasaplık var sende.
olur.
Ama iyi ya.
Yaparım.
Fırın ayarlamış dedim o yaptı hepsini.
Yaparsın değil mi? Tamam. Evet Abdicim.
Soğanları doğradım.
Biraz önce kameranın arkasındaydı.
Yeşilleri doğradım.
Kamerayı aynen. Biraz önce ben yönetiyordum.
Ya siyah
Ben de Samet.
Ondan sonra tereyağını karıştırdık.
Değil mi?
Biz de
Üzerine şey yaptık.
siyah düzenli de.
Tennessee'den geldik. Mülayim'in üzerine, davet üzerine.
Bunu Ömer daha geçen hafta
Thanksgiving yemeği için. Özel.
Bugün marketteyim.
siyah bir ceket aldığı için.
Mülayim'e teşekkür ediyorum ben özellikle.
Tamam hindiyi alacağız.
Böyle bir organizasyon yaptığı için.
İşte baktım hamsi var dedim şey.
Arkadaşları gelmişken hep bir arada görmek nasip oldu.
Hindi dedim hamsiyle yapalım dedim. İçinde
Evet.
Bu şekilde bekliyoruz.
doldururuz hamsileri. Orada bir tane Türk vardı gidiyor arkadan.
Açız. Ee,
İstanbul markete.
Daha dur o zaman hindiyi getirelim keselim.
yavaştan bir toplansın herkes.
Koyuncu nerede? Koyun.
Bu sene yeni bir yaptık.
Neyi ne yapacağız?
Topla şey gelsin.
Evet bu da evimizin yeni kedisi Carmen.
Carmen çok tatlıymış ya maşallah. Carmen. Ha?
Netlemiyor. Hadi.
Carmen Elizabeth, Paris, Van der Woodsen.
Kavanozu getirdin mi sen aldın mı?
Kim getirecek hindiyi? Biri hindi almaya gelsin.
Ya da geleyim bari. Bir tane hindi bulsak.
Ops.
Pardon. Şimdi böyle mi? Taşıyabilir miyim bunu? Bu sı- sıcak mı? Değil.
Değil değil mi?
Tamam.
Tamam.
Arkadan bir şey, e, düğün senfoni müziği çalman lazım aslında.
De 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 de. De de.
Düğün senfoni müziği dedim, Star Wars çalışıyoruz.
Arkadaş Bana atmayın. Nereden aldın?
Buyurun arkadaşlar.
Temu'dan almış. Yo bana verdi. Çok iyi.
Mübarek hindimiz.
Evet bıçak burada. Şimdi kaç kişiyiz ona göre tabak getirelim. Merhaba koyuncu.
Daha gelecekler var galiba ya.
Hoş geldin.
Üç kişi gelecek.
Başka şey Bedri gelmiyor mu?
Bedri'den haber alamadım bilmiyorum.
Üç kişi daha gelecekmiş ben Hocam
Tek çalışan
Zaten bu hindiyi bitiremeyiz ya. Onları ayırırız.
Bak ben de çıktı kanka yalnız değilsin.
Ha.
İki saatte olsa
Yakın mılar mı?
Yakınlar yol üstündeler herhalde.
Kim geliyor başka?
Hı, tamam o zaman bekleriz.
Tamam bekleyelim o zaman.
Kim geliyormuş?
O zaman tabakları getirelim.
Kanka hoş geldin ya. Ne yapıyorsun ya? Neler görüşemiyoruz ya.
İyi abi özleştik ya.
Hayat.
Kızım.
Çok özleştik ya.
Kim geliyor dedim bu? Kim geliyor başka?
Kardeşleri gelecek.
Ha, Simge
Hoş geldin.
Bedri gelmiyor mu?
Oo.
Ne?
Mesela bu şimdi çekimi durdursak sonra devam etsek onları telefonda birleştirebilir miyim iki videoyu?
Yani program
App. Ne app? Hangi app ile yapacağım bunu?
Bunu bilmeme ihtimali beni bir tık derinden yaraladı yani.
After Effects Free version. Free trial.
Var mı öyle bir şey?
Tamam, diğer terlik
Tamam.
Buyurun.
Tamam o zaman burada durduralım şimdi. Diğerleri gelince keserken bir daha çekeriz. Hadi bakalım 7 dakika olmuş. Evet beklediğimiz arkadaşlarımız da gel. Sen bir dakika senin testimonial'ın var mı?
Neyim var mı?
Bir şeyler söylemek ister misin kameraya?
Neyin var mı? Nasıl?
Teşekkür ederim. Düşünmen yeter.
Tamam. Düşünmen yeter dedi. Kolalar.
Yakın tut bardağını.
Şunu alalım ya. Şuna gerek yok. Şunu alalım. Tamam. Nerede dur? Şunu şunu şöyle tezgaha koyar mısın bana?
Bana Sprite doldurmuşsun.
Sığdık mı? Sığabiliyoruz mu?
Herkes oturursa anlayacağız.
Misafirler öncelikli olmak üzere bir oturun.
Sandalye sayısı
Ya ben orada koltuğa otururuz diye düşünmüştüm ama şurada.
Ha orada da diyorsun. Ama fark etmez ki.
Aynen.
Aynen o en
Kaç kişi
Tamam.
Sıkıştırabilir miyiz orayı?
Kaç kişi eksik?
Alan yetmez gibi.
O zaman o tarafa çekeceğiz onu. Sandalye
Sarıyı- Buraya gelir bir kişi daha gelir.
Şeyin yanına
Buraya bir kişi daha gelir.
Şey
Uzun boylu
Tamam ben geleyim oraya.
Sarıyı, sarıyı çek abi buraya.
Aa,
Hı.
Bir dakika benim odada bir tane daha sandalye var.
Nasıl dur geliyor sandalye geliyor.
Şu kamera işini bir bırak şu organizasyonu yapalım ya Allah aşkına. Hani kameraman değilsin sen. Misafirlerin hani bak ayakta
Hayır, o kendi kendilerine olacak.
Hiç endişelenmiyorsun.
Ha, bunlar sandalye.
Geldi sandalye tamam.
Hiç endişelenmiyorsun yani.
Kaç kişi kaldı?
Bir tane
Bir tane daha mı?
Öyle kamera.
Ya böyle bir yemek daha önce şunu bir keselim.
Biraz daha şu sandalyeye yapıştırın arkadaşlar.
Aynen.
Yok okeyiz ben de böyle tadına bakacağım abi.
Olur mu öyle ya?
Tamam tamam hadi.
Gel.
Şey gibi.
Hadi oldu oldu.
Baba gibi. Ben geleceğim.
Oldu hadi kim kesiyor? Yusuf kesiyor. Hadi bakalım.
Ben mi keseyim?
Besmele çek.
Hadi tekbirler eşliğinde.
Helal kesin.
Helal indi.
Şu an değil oğlum o daha önceki.
Helal helal.
Ben böyle Beynin arkadan
Helal değil mi?
Tabii, tabii.
sıkarsan Öncesi helal helal oluyor.
İstanbul Market'ten aldık bunu.
İstanbul aram satmaz.
Niyet herhalde ya.
Bunu böyle parça Atıyorum.
At bir tane tabağa.
Onu şeye ver.
Sağdan başla.
Pişirene vereceksin onu.
Ne? Tamam pişiren.
Göğsü böyle ortadan yer bir.
Pişirene o tabağa
Bunun bir taktiği var mı yoksa
Çatal eline kanka çatal
Ya önce kalçayı keseceksin. Sonra göğüsleri keseceksin.
Kalça dediğin neresi kanka?
Şurası şunun gövdeye bağlandığı yer.
Sen önce bir kanını da kopar.
Sabah kahvaltıda ciğeriyle götünü yedik.
Şöyle mi mesela?
Ha, aynen.
Şeyde.
Kaç, kaç saat pişiyor?
Aynen şey çevirdik.
Bu 3,5-4 saatte falan pişiyor.
Çöpe atıyordu. Dedim bunlar et yenir.
3,5 saatte falan pişti.
Çok güzel oldu.
Ben yemem.
Çok güzel.
Oğlum şu
O
Bu da yemiyordu ama ondan sonra
O tırtıklı şey bıçağı daha mı iyi olur ya?
Ne?
Tırtıklı tavuk bıçağı daha mı iyi olur?
O ekmek bıçağı ya.
Onu demiyorum.
Sen de sığdın gel buraya.
Bak eğri olan var ya.
Ha fileto bıçağı mı?
Burada bir
Yapsana.
Burada kesemiyorsan mutfağa götürelim keselim.
Vallahi bro bilmiyorum. Teddy şimdi zarar vermek istemiyorum altından nereye
Abdi.
Ben deneyeyim mi?
kemiğe mi takılıyor, tele mi takılıyor emin değilim.
Duman yapsana abi. Ver dumanı.
Zarar görecek kadar görmüş piş piş.
Ver bir de ben deneyeyim.
Zarar vermek istemiyor.
Evet.
Canı yansın istemiyor.
Buyur.
Eyvallah.
Şuradan ortadan bir sapma.
Püreyi servis edebiliriz o zaman.
Şunu alın bu kimin? Bu elimde kaldı.
Kameranı sikeyim. Benim Bardaklara bak.
Herkes tabağını uzatsın. Kaç
Küfür etme bunu. Bunu YouTube'a yükleyeceğiz küfür etme.
Aslında
Bit koyarsın.
Beyler bayanlar.
tatlı bir çocuk çok.
Çok çok. Aslında.
Bize vesile oluyorum bugünlere. Çok teşekkür ediyorum Bilo.
Herkes önce bir kaşık koyuyorum sonra istediğiniz kadar alın.
Tamam kestiğimize göre kapatıyorum videoyu.
Kapat artık.
Yoksa video bitmez yani.
Tamam görüşmek üzere. Selamlar.
Dana, dana kemiğim var ama.